Evet arkadaşlar, şimdi size koleksiyonumdaki mangaları tanıtacağım. 2020 yılında koleksiyonuma kattığım mangaları kısaca bir şöyle gözden geçirelim beraber. Fazla mangam yok. Ben daha çok çizgi roman topluyorum. Biliyorsunuz DC, Marvel, Fumetti, Fasikül ama manga da topluyorum tabii yavaş yavaş. Şimdi elimdeki mangaları size tanıtacağım. İlk sırada Savaş Meleği Alita var. Görüyorsunuz birinci cildi. Çizimleri fena değil. Güzel, okudum. Fena değil. Çizgi düşlerden çıktı ama devamı gelecek gibi değil herhalde. Gelirse seviniriz. Kapağı da şu şekilde. Şöyle kaldıralım. İkinci cildimiz yine Savaş Meleği Alita 2. Meleğin Gözyaşları. Yine çizgi düşlerden çıkan. Çizimleri güzel, benim hoşuma gitti. Yani konusu da çok güzel ve biraz da vahşi, yani böyle durduğuna bakmayın. Yani tavsiye ediyorum ama devamı gelecek mi gelmeyecek mi bilmediğimiz için bekliyoruz. İkinci olarak tabii çok ünlü bir manga, Vaat Edilmiş Yok Yer. Gerekli şeylerden çıktı. Kapağını göstereyim. Şömizi kaldırdığımız zaman evet, çok şık bir kapak tasarımı var. Vaat Edilmiş Yok Yer. Yani kapağına bakıp aldanmayın. Böyle çocuk mangası gibi gözüküyor ama hiç işler işte öyle değil yani. Bunlar yetimhanede kalan çocuklar ve fazla da spoiler vermek istemeyeyim de bunları yetiştiriyorlar yani. Canavarlar var dışarıda. Bunları biz nasıl kasaptan et alıyoruz? Canavarlar da gelip bu yurttan bu çocukları satın alıp çıtır çıtır yiyorlar. Çizimleri çok güzel. Şu anda 4. sayısı çıktı. Bir dahaki alışverişimde hemen alacağım. Ve tabii çok ünlü bir seriye geçiyoruz. Suikast Sınıfı. Yusei Matsui'nin yazdığı, çizdiği, dünyayı kasıp kavuran manga Suikast Sınıfı. Biliyorsunuz şu arkadaş Koro Sensei, öğretmen. Şöyle göstereyim.
Bu ayı patlatıyor. Ondan sonra da dünyadaki insanlara bir zaman tanıyor. Yani bir mühlet veriyor. Bu zaman içerisinde onu öldürmeyi başarırlarsa dünyayı şey yapacak yani kurtaracaklar. Kapak tasarımı da şöyle, kapakta da çok güzel. Suikast sınıfının. Ayrıca kitaplıkta da çok şık duruyor. Rengarenk. Ve işte bütün dünyadan öğrenciler geliyor. Bir sınıfa toplanıyorlar. Koro Sensei'yi öldürmeye çalışıyorlar ama çok zeki. Bir türlü öldüremiyorlar. Onun hikayesi. Bu birinci cildimiz. Bu ikinci cildimiz. Arkadaşlar biraz hızlı geçeceğim. Üçüncü cildimiz. Çok güzel rengi. Web Queen bunu çok sever, pembe. Dördüncü cildimiz. Şahane bir kapak tasarımı. 5. En sevdiğim kapak. 6. Bu da şahaneymiş. En sevdiğim kapak bu olsun. Pardon. 7. Görüyorsunuz. Surat ifadeleri de çok ilginç. 8. Harika bir kapak. Şöyle gösterelim. Şahane. Yani şömizi falan yıpranırsa şömizsiz de koleksiyonunuzda çok güzel duracaktır. 10 ve 11. Ben şu anda 11'deyim. Tabii yani biraz yavaş yavaş topluyorum çünkü yani başka çizgi roman başka sayılarda topladığım için işte kitaplığınızda böyle duruyor. Evet, suikast sınıfını da kenara alıyoruz. Sırada yine gerekli şeylerden çıkan Dragon Ball var. Zaten bunu anlatmaya bile gerek yok. Çok komik Gonzoku. Yani çok da kuvvetli. Herkes biliyordur yani. Altın topların peşinden gidiyor biliyorsunuz. Toplar var. Onları toplamaya çalışıyor. <laughs> En komik de şu kuyruğu çok komik. Maymun kuyruğu var. Son Goku'nun. Evet. 1 ve 2 aynı ciltte görüyorsunuz. 3, 4'ü bekliyoruz. Şimdi benim tabii ki favori mangalarımdan Hellsing. Arkadaşlar Hellsing'i herkese tavsiye ediyorum. Biraz vahşidir ama Alucard'a bakın, şahane. Şu anda ben 8'deyim. 5 yok. 5 her yerde tükendi. 5'in çıkmasını bekliyorum. 5 çıktığı zaman 9'u 10'u da alacağım. Koleksiyonumu tamamlayacağım. Seriyi tamamlayacağım. Azıcık konusundan bahsetmek gerekirse biliyorsunuz Hellsing diye bir örgüt var. İngiliz bunlar. Bunların başında da Integra var. Integra'yı da göstereyim size. Integra neredesin Integra? Bak şimdi.
Bu Seras Victoria. Bu polis. Bu ölüyor bu kız. Sonra Alucard geliyor, bunu ısırıyor. Bunu da sağ kolu yapıyor, görüyorsunuz. Bu da vampir oluyor. Ana kahramanımız Alucard. Peter Anderson var. Düşmanı. Mesela Peter Anderson değil de o da Vatikan'ın vampir avcısı, canavar avcısı. Arkadaşlar Hellsing'ler de böyle. Biraz hızlı gidiyorum. Video çok uzun olsun istemiyorum. Şimdi Junji Ito'nun Tommy'si var. Bakıyoruz. Gerekli şeyler hakikaten, bakar mısın şu kapağa? Yani bu manga işini gerekli şeyler Türkiye'de aldı gitti yani başını. Küçüklere önermiyorum. Hakikaten gerçekten korkunç çizimleri var, konusu filan da. Yani Tommy bir çok güzel bir kadın görüyorsunuz. Ama çok kötü. Ölüyor. Öldükten sonra yeniden diriliyor. Hep böyle erkeklere kötülük yapan, fazla da konusuna girmeyeyim, bir şahıs. Tommy 2 görüyorsunuz. Yine gerekli şeylerden. Şahane. Bakın çizimler çok güzel. Evet. Bakar mısınız? Bayağı korkunç yani. Zaten iki sayı. İki sayıda bitiyor. Sonra yine Junji Ito'nun Gio'su var. Mutant balıklar var. Mutasyona uğramış. Görüyorsunuz bakın köpek balığına. Bunların kolları, bacakları falan çıkıyor. Şehirlere saldırıyorlar. Bakar mısınız? Fazla spoiler vermeyeyim. Yani Junji Ito'nun mangaları biraz büyükler için yani arkadaşlar. Ve koleksiyonumdaki son 3 parça tabii ki Uzumaki 1, Uzumaki 2 ve Uzumaki 3. Baskısı şahane, kalitesi görüyorsunuz. Çizimleri de zaten klasik Junji Ito. Her tarafta spiraller var. Spiraller, spiraller, spiraller. Evet sevgili arkadaşlar, koleksiyonumdaki mangalar bunlardı. Bütün çizgi roman koleksiyonumu hepsini size böylece tanıtmış oldum. DC Marvel koleksiyonum, çizgi romanlarım, Türkçe fasiküllerim ve mangalarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.